DEAŞ'ın sözde elebaşının etkisiz hale getirildiği MİT operasyonunun detayları ortaya çıktı. DEAŞ'ın sözde yeni halifesi El Kureyşi Kod adlı teröristin Suriye'nin kuzeyindeki Afşin Cinderes'te olduğu ve yakın zamanda yer değiştireceği istihbaratını alan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın özel ekibi, teröristin bulunduğu eve 29 Nisan 2023'te gizli operasyon düzenledi. İçinde kamufle edilmiş yeraltı sığınağı da bulunan eve yönelik operasyonda Ebu Hüseyin el-Hüseyin'e El-Kureyşi'ye teslim ol çağrısı yapıldı ancak yanıt alınamadı. Bunun üzerine MİT'in özel operasyon ekibi önce evin bahçe duvarını ardından da arka giriş kapıları ve yan duvarlarını patlatarak binaya girdi. Ebu Hüseyin el-Hüseyin'e El-Kureyşi yakalanacağını anlayınca üzerindeki intihar yeleğini patlattı. Yaklaşık 4 saat süren operasyonda MİT'in özel operasyon ekibi ve sivillere herhangi zarar gelmediği bildirildi. Terör örgütü DAEŞ'e 2013'te katılan Ebu Hüseyin el-Hüseyin el-Kureyşi kısa sürede örgüt içinde üst düzey görevlere yükseldi.